Normalde siz örneğin Barcelona'ya gittiğinizde bir şehir vergisi veriyorsunuz otellere. Kopenhag'da bunu görmedik. Şimdi metroya dair hayatım notlarını paylaşmak ister misin?
Metro çok basitti aslına bakarsan. Ulaşımı çok basit.
Evet.
Yani direkt havalimanından çıktıktan sonra M ikiye biniyorsunuz.
Evet.
M iki ile gidiyorsunuz. Zaten M bire falan da aktarma yapabiliyorsunuz. Dönüşte de yine aynı şekilde indiğiniz yerden biz Kongen diye bir yere gitmiştik.
Evet, Kongen Nitor.
Kongen Nitrov. Nitrov. Kongen Nitrov'a gittik. Ee, oradan da yine aynı duraktan bindik ve M iki ile direkt olarak havalimanına aşağı yukarı on dakika falan herhalde. Yani bir yedi durak falan on dakikada direkt gelebiliyorsunuz ve ayrıca e, biletleriniz var.
Evet, on dakikalık bir yolculuk.
O otuz krona, tanesi otuz krona. Almış olduğunuz biletlerden de herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bir yere okutmanıza vesaire gerek yok.
Evet.
Zaten onların geçerli olduğu saatler biletin üzerinde yazıyor.
Evet.
Ee, o yüzden hani geçerli olduğu son saate kadar istediğiniz gibi binebiliyorsunuz.
Şimdi hava çok güzeldi. Mart ayında geldik biz. altı dokuz Mart arasında bu şey yaptık. Hava çok güzeldi. Güneş harika. Soğuk olduğu zamanlar gölgedeyken ve akşam saatleri.
Evet.
O yüzden de yanınıza böyle çok özellikle bu aylarda geliyorsanız ve hava güzel gösteriyorsa hava durumu uygulamalarında çok kat kat bir şey getirmenize gerek yok.
Kredi kartı her yerde geçiyor.
Evet, o önemli.
Geçmeyen hiçbir yer yok. Hatta bazı yerler cash almıyor.
Evet.
Ee, o yüzden hani kredi kartıyla gelebilirsiniz. Yanınıza herhangi bir kron vesaire bir şey almanıza gerek yok.
Ee, yürüyerek pek çok yere ulaşabiliyorsunuz. O yüzden de hani böyle işte City Pass alayım mantığında bir şey yapmanıza gerek yok.
Yok yok yok.
Eğer şehrin çok dışına doğru çıkmayacaksınız ki biz çıkmadık.
Evet.
Ee, ama bunu yapmak istiyorsanız da bence City Pass almak yerine direkt olarak daha böyle işte atıyorum Mayıs, Haziran aylarında geldiniz. Bisikletinizi alırsınız.
Aynen öyle.
Bisikletle rahat rahat şehri gezersiniz.
Yani bisiklet kesinlikle kiralayın bence. Biz yapamadık. Hani çok soğuktu. Suratımıza soğuk soğuk rüzgar vurmasını istedik ama siz eğer ki daha ilerleyen bir dönemde geldiyseniz kesinlikle bisiklet kiralayın, alın.
Evet.
Otellerin birçoğunda zaten bisiklet kiralama hizmeti var.
Evet.
Onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Çok muhteşem bir keyif olur.
Evet. Ee, bir diğer önemli noktalardan bir tanesi İngilizceyi çok iyi konuşuyorlar.
Evet.
Hiç sorun yaşamazsınız. O yüzden hani ben işte Danca bilmiyorum, vay efendim işte Almanca mı konuşuyorlar, şöyle mi böyle mi diye düşünmenize hiç gerek yok. Direkt olarak benim deneyimlediğim bir şey, müzelere girerken sizin kameranızın boyutuna bakıyorlar. Bu da şu, tripodlu kameralara içeride izin vermiyorlar. Sebebi ise işte insanlar tripodu uzatıyorlar, oraya buraya çarpıyorlar vesaire. Ürünlere zarar veriyorlar ya da hani işte tarihi eserlere zarar veriyorlar diye.
Hı hı.
Şimdi biz A Jet ile geldik buraya ve normalde size daha önce şeyden bahsetmiştik. A Jet'te kabin bagajını aşağı verebiliyorsunuz eğer bu bagajınız kabin bagajı boyutlarındaysa.
Aynen.
Şimdi burada şöyle bir sorun yaşadık. Bagajlarımızı verdik.